Başlatıyorum.
Hazır, başlat bakayım. PV, evet, Project Winter'lar. PV. Hadi isyan yani arkadaşlar. Artık nostalji gününde PV oynayalım diyor. Bak Betül harbiden ya PV bir nostaljiye dönüştü bizim için ya. Şimdi sarı, yeşil, mor, kırmızı. Herkes burada. Ceset varsa bunların dışındakiler ya direkt. Ondan sonracığıma. Oo, kamerada bir Ege. Ege sen ne yaptın orada? Ha. Ege buraya çıktığına göre kesin masum. Bak siyahı da unutmayın. Siyah net masum. Neden? Bir hain durduk yere oraya çıkmaz. Ortada birini görmediği sürece. Oraya görev yapmaya çıktı Ege. Siyah masum o yüzden. Ondan sonracığıma şöyle bir aşağı inelim. Şu alt görevleri sıkıntı. Burada genelde ölüyoruz. Şunlar bir aradan çıksın ya. Ne oldu şimdi? Ulan amma uğraştık ha. 1, 2, 3, 4. Mor masum. Yani olacak iş değil ya.
Ah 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 ah. Şimdi abi ben yerlerinizi alayım sırayla Osman abi.
Evet Osman.
3 kişi Med'deydi. 1 kişi Communication'da, 1 kişi admin'den bakıyordum.
Bak gördünüz mü?
Admin'den bakıyordun abi, tamam. Ejder neredeydin?
Ben sağ alttaydım. Hatta yanımda Suat abi vardı.
Doğru.
Gördüm.
Osman abi sen doğruluyor musun? Hatırlıyor musun sağ altta birini?
Sağ alt taraf. Medbay'den indilerse doğrudur.
Tamam. Öznur.
Ben en son
Medbay'den indiniz mi bir saniye? Suat?
Efendim.
Medbay'den mi indiniz? Aşağıdan mı geçtiniz?
Medbay'den. Ben Medbay'den indim.
Ben aşağıdan geldim.
Suat hainsin ya. Bu nasıl konuşma ya?
Osman abi benim bir şüphelim var ama bir soralım yerlerini. Urfalı neredeydin?
Abi ben <clears throat> soldan ofise doğru giriyordum.
Tamam. Öznur neredeydin?
ben
Bak şimdi şüphe uyandıracağım. İzleyin bak ya. Hainler genelde sessiz taklit ediyor. Bak hiç info vermeyeceğim bak şimdi.
iken elektrik kesildi. Ondan sonra ceset işte bastınız.
Mavi neredeydin?
Oksijen odasında download görevini yapıyordum.
Uğurcan.
Ben MedBay'deydim abi.
Suat abiyle siz mi doğruluyordunuz birbirinizi?
Doğruluyorum evet.
Evet. Makro, Mon.
<laughs>
Ben Osman'la kameradaydım. Sağa iki kişi geçince belki kill olmuştur diye oraya yöneldim yani.
Ben şimdi şöyle söyleyeyim.
Orada basıldı report.
Ben lav görevi var ya, derece arttırıyoruz.
Tamam.
Ben orada görevi yaparken Urfalı Babo bir ekranıma girdi çıktı ofisten, Vitals'ın oradan.
Urfalı.
Sonra elektrikler kesildi.
Tamam.
Ben de içeriden Vitals'a bakıp öyle gideyim dedim. Çünkü çok uzun süre olduğu için kill olmuştur kesin diye.
Hı hı.
Girdiğim anda report şeyi çıktı. Urfalı Babo oradaydı.
Abi ben soldan ofise doğru giriyordum.
Kill Vitals'ın önünde Urfalı Babo'yu da orada gördüm. Çok büyük şüpheli. Yani ben ölürsem Urfalı Babo kesin katil diyebilirim.
Urfalı baba.
O kadar söyleyeyim.
Abi
İnandım.
Turuncu yani tamam. Ben pas geçtim ya.
Turuncu herhalde abi. Her şeyin
Acaba yine self report mu
Urfalı'nın ben de sağa doğru
Ben de
yapıyor?
geçtiğini gördüm.
verdim.
Ya bu el Suat masumlara bir gram faydası olmayacak gibi geliyor bana.
Sen bana hain mi diyorsun?
<laughs> Yok. Öyle bir şey demedim.
Tamam. Tamam.
Ama sen hainsin şimdi diyorum.
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi Osman'la aşağıya inelim bakayım şöyle. Heh. Yani olacak iş değil gerçekten.
Hayda.
Suat abi ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Herkes en sola mı gitti şimdi?
Hayır. Ben dümen çevirmeye indim aşağıya.
Yok.
Ben Osman abiyi doğruluyorum.
Tamam.
Gördüm.
Tamam.
Ben de Osman'ı
Ben
Başka gitmeyen var mı elektriğe?
doğrulayanı doğruluyorum.
Elektriğe
Ben
Ben lava gittim.
gitmeyen
storage'da kaldım. Storage'da kaldım. Görevi yapıyordum.
tamam.
Download görevini.
Başka var mı?
Ben lava gittim.
Ben elektriğe gidecektim. Biraz AFK kaldım orada.
Hı hı.
Ondan sonra Urfalı Baba'yı gördüm. Sol taraftan aşağı gidiyordu. Yani elektriğe doğru gidiyordu. Ben de peşinden gideyim dedim. Biraz mesafe koydum arama. Gözükmedi yani bende.
Hı hı.
Urfalı Baba'nın peşinden gittim. Reporta basarak geçtim oradan. Yani o şu an acayip şüpheli benim gözümde. Çünkü en son onu gördüm.
Evet.
Onun peşindeydim. Ve report çıktı direkt.
Yine turuncuda mı kesişti şimdi oklar?
Yani ben olayı söylüyorum abi olayı. Urfalı Baba dedi ki yakalandık.
Ben,
Evet.
Ben dedi hemen bir kill daha alayım bari.
kimi götürürsek iyidir.
<laughs> Gider ayak dedi.
Ondan sonra aynen.
hayır, alakası yok.
Evet.
Ben dropship'e doğru gidiyordum. Yani arkadaşı da görmedim ben hiç arkamda. Elektrikler kesik zaten. Hiç kamerama da girmedi.
Hmm.
Yani
Bilmiyorum yani.
Nerede acaba?
Ejder diyorsun ki sen kamera şeyi diyorsun yani. Kamerası büyük, elektrik ejder hain diyorsun o zaman sen.
Olabilir yani bilmiyorum. Benim hiç alanıma girmedi.
Ben seni zaten bir defa gördüm. O da o Emergency'ye bastığımız kısımda sadece giderken ismini gördüm.
Şimdi
Senin de zaten beni görme ihtimalin çok azdı. Ben de sağ tarafa gidecektim göreve. Ama bir baktım geçen oyun sana suç atmışlardı. Bir bakınayım dedim sadece. Bakınırken seni buldum işte.
Kil nerede acaba Ejder?
Kil şu an tam nerede peki? Aynen.
Kil elektriğe sol taraftan giderken. En sol değil ama.
Elektriğin sonu.
Şimdi arada çok bayağı mesafe var. Sen Ejder'i takip ettiğini sanıp başka birini takip etmiş olabilir misin?
Ben Ejder'i uzaktan
Elektrik yoktu ya bre.
olamam çünkü elektriğe gidiyordum.
Abi ben Urfalı Baba'ya bir şey sorabilir miyim?
Bence bir şans daha verelim ya.
Urfalı Baba
Tabii.
Evet, pas evet.
geçen el Vitals'a hiç girdim mi o şeye bakma, ölü bakma ekranına?
Yani girmedim.
Bence yalan söylüyor.
<chuckles>
Ejder Urfalı'ya suç atıyor olabilir diye şey yaptım da ben.
Tamam, %90 Urfalı Babo, %10 Ejder.
Ay. Everybody.
Şimdi şuradan şuraya. Kahverengi. Kahverengi Marco. Bak sen bir tehlikelisin bak. Bak camdan beni izliyor bak. <laughs> Aşağıda. Oy, olacak iş değil gerçekten. Bir şey soracağım. Bir dakika. Şu an ben yerleri almadım.
Ya Suat sen hainsin ya.
Bir dakika. Osman sen neredesin? Ben direkt bulacağım aynı.
Ben 3 kişiyle sol taraftayım kardeşim.
Kim isim var?
Ejder vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bir de Vokrin mi vardı?
Tamam. Birbirinizi onaylıyor musunuz?
Bir dakika, doğru mu? Doğru mu? Onu
Evet doğru doğru.
Evet.
Doğru.
Tamam. Urfalı Babo sen neredesin?
Ben Karataş'ın oradaydım.
Karataş mı?
Karataş.
Yani o taş var ya büyük taş. Yani iyi olmayan, durmadan öldürülen.
Tamam.
Porselen markası gibi
Tamam.
Suat abi,
geldi bana.
<laughs> Bana da şey Aslan Taş barajı vardı oraya anımsattı.
Suat abi ben şey söyleyeyim. Senin nerede olduğunu biliyorum.
Evet Mert. Evet.
Ben de gördüm.
O yüzden en son bana sorarsan benim bir infom var bir de bu kill'le.
Tamam, en son sana döneceğim. Şimdi Uğurcan sen neredesin?
Abi ben storage'de benzin doldurdum. Alt tarafımdan da Mert geçti böyle. Şeyden gördüm ışıktan.
Doğru söylüyor.
Oo, benzin doldurdum.
Suat abi.
Bak size bir şey söylüyorum. Bak Mert sen de ver infonu. En son söyleyeyim. Evet.
Suat abi sen ventin tam üstünde duruyordun. Kili de oradaymış herhalde, adam bakıyordum.
Evet.
Ben şöyle söyleyeyim. Ben laboratuvarın oradan geldim. Taşın orada kimseyi gördüm hatırlamıyorum. Laboratuvarın oradan aşağı indim. Taşın oradan geçip Communications'a doğru geldim.
Yani hatta geldiğim yolu Uğurcan mıydı storage'da olan? O beni gördüyse benim taştan geçmiş olmam lazımdı.
Ben gördüm evet. Mert'i gördüm storage'in penceresinde.
Taşta hiç kimseyi görmedim.
Tamam. Aynı şeyleri bak seninle infomuz kesişiyor bizim bak. O beni camdan izliyordu kahverengi, tamam mı? Marco. İçeride görev yapıyordum. Sonra elektrikler gitti herhalde. Bir çıktım ölü ceset. Yani öldürüp şeye girdi, o havalandırmaya girdi. O havalandırmanın çıkışları neresi? Bir tanesi benzin yeri değil mi?
Evet doğru.
Tamam, benzin yerinde şey diyor ki ben diyor orada benzin dolduruyordum diyor. Onu gördü, çıkamadı oradan. Ben oradayım demez. Normalde hain oraya gittiğinde. Sen de diyorsun ki taşta görmedim. Kimdi taştayım diyen?
Urfalı Babo.
Urfalı Babo.
Abi nasıl görmedim, ben oradaydım.
Urfalı baba.
Abi şimdi yalan olmasın.
Ben sen...
Ben gördüğümü gerçekten hatırlamıyorum ama gözümden de kaçmış olabilir.
Tamam.
Abi zaten adam kaç eldir şey ya.
Şimdi arkadaşlar Urfalı pas geçiyorum.
Ben riske girmeye gerek yok abi.
Urfalı Baba 99. Öyle mi diyorsunuz? Ben pas geçtim.
Bence
Siz istediğinizi yapın ya.
self değilse abi.
Ama bak 30-40 saniye sonra gitsin bassın herkes.
Ben senin güvenirim.
Bak ben ölürsem ben basmayı düşünüyorum. Birisi gitsin bassın. Ama cesede de bakın ya, var mı? Sağ alttaki göreve gidemeyiz arkadaşlar. Çok uzun sürecek. Urfalı Babo'dan uzak duracağız. Şu görevi yapacağız. Burayı terk edeceğiz. Heh, tamam. Ben şimdi gidiyorum. Ölen var mı diye bakacağım. Oo. Evet, bekle. Bir dakika Osman, seni pas geçiyorum. Ejder kardeşim bir söyle.
Abi şöyle diyeyim.
<chuckles>
Elektriğin orada kimse var mıydı?
Ah, ben biliyorum aynen.
Kimse var mıydı elektriğin orada? Kimse yok muydu?
Yer alalım o zaman.
Kimse söylemedi.
Urfalı Babo sen... Heh.
Abi maviyi direkt as, gözümün önünde astı, kaçmaya çalıştı.
Gözünün önünde kesti diyorsun yani.
Elektrikteydi. Yeşili öldürdü nerede?
Vokrin, peki sen ne diyorsun?
Abi ben yukarıya çıkıyordum. Tam geldiğinde reporta bastın. Kapının önündeydi ceset.
Yukarı mı çıkıyordun? Evet, kapının önündeydi ceset.
Abi
Evet, elektriğe doğru gidiyordum işte. Kapının önündeydi ceset. Tam da geldiğimde sen reporta bastın.
Abi yalan atma. Oradan sola dönmüş gidiyordun sen.
abi bu arada Mavi sabahtan beri sessizlik taktiği yapıyor. Fark etmedim değil.
Uğurcan.
O zaman Urfalı Baba'yı asalım.
Uğurcan. Bak ona getirecektim lafı.
Abi neden?
Dur Osman. Uğurcan'ın da infosunu almalıydık ya.
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Gerek yok.
Aa, Uğurcan sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Bey bekleyelim abi. Abi ben zaten Urfalı Babo'yla şu Mavi'den şüpheleniyordum. Ben de Met Bey'di.
Şimdi bir dakika.
Evet.
Ejder diyor ki ben diyor cesedin yanına geldim diyor. Vokrin diyor sola doğru gidiyordu.
Ben gördüm abi kabak. Evet. Yani gördüm, cesedin düşüşünü gördüm.
Vokrin de diyor ki bir dakika dur dur.
Osman bir dakika. Osman'la biz taştaydık bu arada. Osman'la biz taşın arkasında bekliyorduk. Evet Osman devam et.
Ne demek taşın arkasında bekliyor? Ben orada değilim.
Ya Osman taşın arkasındaydık. Yan yanaydık ya.
Ben taşı daha şimdi geldim.
Tamam devam et, evet.
Şimdi
Ya orada olduğumuzu görmesinler. Infoda yalan söylerken yakalayak diyelim, adam beni şey yapıyor ya.
var, Ejder bastı. Doğru mu?
Evet abi. Hatta ben geri döndüm. Kendisi geldiğinde kendisi öldürdü sandım. Geri aşağıya doğru gitmeye çalıştım.
Abi niye gidiyorsun? Reporta basabilirsin. Sonuçta seni de öldüremem.
Tamam, sen öldürdün. Tamam, geriye gittim.
E tamam, reporta basabilirsin. Niye geriye dönüyorsun? Ya ben seni
Anlık korktum diyor.
Ya benim info boşa çıktı ya.
Anlık korku, aynı refleks.
Ben admindeydim.
Urfalı'ya veriyorum ben.
Ceset alındı.
Bir dakika ya.
Urfalı'ya verelim. Ben admindeydim.
Bir savunma yapayım.
Abi mavi ve hangisine?
Evet Urfalı.
Abi Urfalı'ya verin ilk başta.
Urfalı Baba, Urfalı Baba'ya verelim.
Urfalı baboya vereceğiz. Urfalı kardeş.
Abi savunmamı yapayım.
Sen savun kendini.
Ejder de suçlu. Ejder suçlu.
<laughs>
<laughs>
O bana iftira attı.
Tamam Ejder.
Görüşürüz. Lo.
Hadi Allah'a emanet.
<chuckles> Lo.
Sen <laughs> 3 eldir oklar seni gösteriyordu ya.
<chuckles>
Evet. Şimdi arkadaşlar Urfalı baboyu astık. Sağ alta gidelim bakayım. Ejder suçlu dediğine göre Ejder masum ya. Haini astık ya. <clears throat> Tamam. Cesete bak. Ceset burada. Değil. Bakalım bakayım ya. Mor mor. Ölen var mı? Dur bakayım. Morun olmadığını düşünüyorum şu an ya. Beyaz ölmüş. Birini daha kessin bakayım bu kardeşimiz. Önce şuradan bir bakalım. Yerlere bakalım ama dur. Eyvah! Mavi burada. Bak burada. Eyvah. Ya oğlum biri birini kessin artık ya. Şimdi ben şuraya pusacağım arkadaşlar. Tam şuraya. Beni göremez zaten. Şöyle pusacağım. Burada gelip de beni göremez. Ceryanları açsın biri. Hala yaşıyor. Sağ üst aşağı. Admin'de biri var. Orada biri var. Sağ üstte biri var. Şurada yakalayabilir miyiz acaba ya? Bak şöyle gelişine. <laughs> Gene elektrik gitti ya. Kesin biri öldü o zaman bu sefer. Yo. Melihcan pususu yapalım ya birazcık. Ne oldu şimdi? Ayda!
Abi ben şeyden bakıyordum oradan kimin ölüp ölmediğini. Baktım iki kişi kaldık. Ben şöyle diyorum. Ben maviyi gördüm zaten öldürdüğünü. Sen de oy bas istiyorsan kazanalım. Ben apaçık
Mavinin
Ya ben
gördüm.
öldürdüğünü nasıl gördün?
laboratuvardaydım.
Abi geçen oyundan dedim ya.
Direkt emergency'ye bastım.
Elektriğe gidiyordum abi. Hatta sen
Bak şimdi bak bak. Mavinin olduğunu biliyorum bak.
çıkarken. O çıkıyordu.
Sen neredeyim dedin? Sen nerede? Cesedi nerede buldun Ejder?
Abi şu an geçen oyunda işte elektriğin önünde buldum. Mavi de onu öldürmüş kaçıyordu.
Aha.
Mavi dedi ben senden korktum geri kaçtım aşağıdan geliyordum. Benden korksan zaten öldürdüğümü görmüşsün gider reportlarsın.
Ya ani bir refleksle aşağı indim.
Şimdi son yerleri alalım. Sen neredeydin Walk Green?
Ben laboratuvardaydım.
Laboratuvardaydın. Ejder sen neredeyim demiştin?
Ben geçen oyunu anlattım. Şu an Emergency'nin oradaydım. Ya hiç gitmedim.
Evet.
Orada camlara falan bakıyordum kimin ölüp ölmediğine.
Ben çok kararsızım ya şu an.
Baktım.
50-50'siniz bende.
Abi zaten ben seninle sağ alttaydım bir ara. Orada çok güzel pozisyonum vardı. Öldürsem öldürürdüm bu arada. Yani şey olmadan önce.
Doğru. Doğru. Ama bir yandan da dedim acaba güven kazanmaya mı çalışıyor? Şu an hani mesela onun meyvesini yeme vakti gibi bilmiyorum yani.
Ya ben maviyi apaçık diyorum. Gözümle gördüm öldürdüğünü. Cesedi gözümün önünde öyle kesti. Kellesini aldı. Düşürdü kaçıyordu.
Sen kim? Niye? Sen o zaman bir dakika sen niye bekliyorsun? Bana verir olur da mavi bana verir diye bana vermek için mi bekliyorsun?
Nasıl?
Birbirinizden eminsiniz. Niye birbirinize oy vermiyorsunuz siz? Ben
Ben vereyim istiyorsan. Ben seni bekliyordum ama vereyim al.
Ben de vereyim abi. Ben
tamam
Yani.
emin değilim.
ben Ejder sana verdim ya.
Abi yapma. Yenildik abi.
Ben senden
Aa easy.
Abi kazandınız ya.
<laughs>
Suat abi sattı ya. Ne yapıyorsun Suat abi ya?
Ya
Yeter ya.
Ya, ya biz seninle
Bıktık ya.
Ya.
şey değil bak biz o kadar belli oldu ki biz oradaydık ölülere bakıyorduk. Oradan 2 dakika aşağı gittim. <laughs> O esnada gittim basmışsın ya.
Urfalı'ya bir şans verelim dedim. <laughs> Adam beni öldürdü gelip ya.